Biliyorum sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından ve arada uçurum. İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi. Uyandım, uyandım, hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen, bayan nihayet, sen ölümün kalımın Ben artık adam olmam Bu derde düşeliyim Şimdilerde Bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya Yoksa Gururlu bir kişiyim aslında İnan ki anımsamıyorum Yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi Ve içim götürmez kenarından Kesilmiş ekmeği Kaç kez sana uzaktan baktım 5.45 vapurunda Hangi şarkıyı duysam Bizim için söylenmiş sanki Tek yanlı aşk Kişiyi nasıl aptallaştırıyor Nasıl unutunçum Senin bir başkasını sevdiğini Çocukça Ve seni üzen girişimlerim oldu Bağışla bir daha tekrarlanmaz hiçbiri yaslaşmamak için elimden geleni yaparım bu böyle pek de kolay değil gerçi alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya bunun verdiği mutluluk da az değil ki çıkar giderim bu kentten daha olmazsa sensizliğin bir adı olur bir anlamı olur belki inan belli etmem seni hiç rahatsız etmem. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım onu okuma çarşamba günü.